Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ha.
Ne ördün?
Nasıl?
Allah'ım olsun Nazmi emmi, sen ne ördün?
Allah'a çok şükür geliyor, kaldırımda oturuyor, gidiyor. Burayı Cumhurbaşkanı reisimiz burayı sulamıyor. Mikrop kapıyor.
Bunu belediye başkanlığı sulayacak burayı.
Belediye başkanına diyor.
Ha sen Cumhurbaşkanı diyorsun.
Ulan Cumhurbaşkanı oradan tasdik edecek, o da sulayacak.
Ha.
Şu orayı açtırıyor musun sen, ne yapacaksın? Şu suyu.
Evet. Ha burayı sulasınlar diyor.
Sulasınlar bir de şu suyu açsınlar.
Hangi suyu?
Dedi havuzları.
He havuzlar aç. Doğru söylüyorsun. Sular açılsın.
Havuzları açsın.
Buradan belediye başkanına sesleniyoruz. Necati Başkanım. At arabacı Nazmi emmim her gün buralar yıkansın diyor. Oturuyor diyor. Emekliyik diyor. Bir de diyor şu havuzu diyor. Önemli olan havuzu bir açsın.
Açsın ki dua açsın.
He.
Cehennem dibine atsın, neyini açacaklar? Kendi sulayabiliyor mu? Yok.
Ulan o geçti, sen suluyor mu dana? Sen suluyor mu?
He, sen karışma Nazmi emmimin işine.
Yani o şey, şu orayı bir açtır.
He, orayı seni duyarlar zaten.
Bir de şurayı tamam kardeşim.
Şeyi açsın, bürosu açsın.
Ulan gözü kurulasıca savcı diye şu orayı açacak işte.
He, suyu açacak. Havuzu açacak.
Allah Allah.
Nazmi emmim havuzu diyor.
Doğru diyorum kardeşim.
He.
Yani işte pislikten yani geçilmiyor.
Evet.
Hastalık, köpekler gitti, kurtulduk ya.
He, köpeklerden kurtulduk sağ olsun. Köpekleri topladılar.
Vallahi. Ha, topladılar, şu havuzda da açılırsa şu kamana bir yeşillik, bir güzellik gelir ya.
He, böyle bir süs olur. Orada hem millet bir serinler.
Ya süpürsün çöpçü yok, öte yok kardeş, hayat yok.
Çöpçü var da bunlar buraya önem.
Başla sağma, başla sağma, her şey.
Bunu sen konuşunca başkan duyar buradan.
He, başkan duysun da şu oraları bir temizletsin.
Şeyi kısa kesin, adam namaz kılacak bak şimdi.
Onu temizler. Sen namaza gidiyor musun sen?
Kesin. Namaza kurban olsunlar bunlar, beynamaz.
He. Sen ne gördün? Nasıl gidiyor?
İyi.
Halın dirliği nasıl?
Ya halimiz kardeşim çok zor. Her şeye zam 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 zam. Öldürdü bu zam bizi.
Ne olacak? Ha, bugün ekmeğe zam gelmiş.
Gelir gelir. Daha ucuz bile.
He ucuz da ben de diyorum yani. Şimdiye kadar hiç zam gelmedi.
Ya bir boğaça, simit 3 lira olursa, yani öyle diyelim 4 lira olursa niye olmasın?
4 lira.
Ondan sonra yapacağımız tatlı yiyorsun, şeker pancarından getiriyor. Nerede getiriyor? Tadı bile yok. Adama videoya şuraya kitlene kalıyor.
Ona da zam geldi.
Her şeye, Allah'ın suyuna kadar her şeye zam. Zam, sabah yat, akşam yat, sabah kalk, zam.
İnek Şaban'ın dediği gibi diyor ya, zama zam, Ramazan diyor hep zam diyor.
<laughs> Aynı zam oğlu zam.
Mahalle yolları şey yaptım, oturamıyor hiç. Süpüre süpüre. Ellerim çatlak oldu ya.
Nere dedin?
Orta mahallede çarşının içi.
Bizim hastanenin yanı daha pislik, sen neden bahsediyorsun? Senin oraya kim gidiyor oğlum?
Hastanenin yolları ölü ya, toz dumana katıyor.
Yollar yapılacakmış. Şeyi tesis kuruyorlar şimdi.
İnşallah.
Bizim bura çevre yolu gibi kamyonlar geçiyor vallahi öyle süpüre süpüre.
Dur ya, dur oğlum ya, senin orada başka hastane var, hapishane, ortaokul, lise, üniversite hepsi var senin.
Havlıyor günlük hep. Çarşının ben gidiyorum hadi namaz kılacağım hadi.
Senin orada bir şey yok diyor.
Senin oraya yok oğlum.
Bizim buraya yapılsın.
Git oğlum, bizim buraları yapılsın. Sizin oraya gelene kadar günah akşam.
Evet. Bir şeyiniz yok, oğlu yok, bir şey yok.
He, sıfır sıfır.
Kamyon geçiyormuş zaten.
<laughs> Kapıyı orada da geçiyor, tırlar geçiyor. Ne yapacak?
Doğru söylüyor. Uşak arayıp soruyor mu?
Soruyorlar arkadaş.
İyi, Allah yoklarını eksik etmesin kurban. Acısını da göstermesin.
Amin, amin. Tabii, tabii. İşte kimine vereceksin, kimini çıkartacaksın para.
Evet, daha vereceğin var mı?
Torunlar var.
Daha torunlar da babaları ailesine çeksin kardeş.
Yok lan, sen olmayınca iş yürümez. İlle büyük.
Ha sen olacaksın.
Alacak.
Sen de maşallah bu laf ağız var ki ne vardığın yerden kızı alın.
O kolay da şu ekmeğimizi niye vermediniz oğlum?
Ben o gün valla namussuzum seni aradım bak. Burada aradık, ha kameracı da aradı seni Şeref.
<laughs> Canı sağ olsun.
Bulamadık. Yani gerçekten seni aradık.
Ben geçen inan ki her şeyi biliyorsun, ataş bağısı.
Seni sohbetine gerçekten doyum olmuyor. Öyle mi?
Sigara öyle, öte öyle, şeker çıkmış 1100 lira. Ya adalet yok kardeşim ya. Benim mahkeme var, bak dinle.
Ne mahkemesi?
Tarlayı icara veriyorum sana.
He.
Adam parayı vermiyor. 100 kilo arpaya. 2 sene ekiyor, diyor ki hepsini bir vereyim. O da vermiyor. Celp geliyor 12. ayın 20'sinde daha savcının yanından bana çağıracaklar. Böyle adalet mi olur ya?
Niye? Avukat demiyor mu? Şöyle olacak, böyle olacak diye.
Akıbat. Savcılar değişiyormuş da ondan almıyorlarmış. Lafın cilvesi ya. Olur mu?
Ben hiç ha, benim mahkemenin ne işim olmadı. Ben oraya pek aklım ermez.
Orayı kapatalım. <laughs> Ya arkadaşım.
Orayı kapatalım. Sen mi anlat bakalım? Yengem nasıl?
İyi ya. Doktor doktor.
Ayak, ne oldu? Ayaklar suyu aldılar mı?
Oğlan aldılar, yine iğne veriyor, vuruyor, gıcıkıyor diye geri 15 gün sonra <laughs> patlama değil, dizleri
Koruk geri patlıyor, iyi. Biliyorum, yok, suyu alacaklardı.
ya olmuyor, olmuyor kardeş. İlaçların da tesiri yok.
Yaş da geliyor.
Yaş da geliyor.
Yengem kaç yaşında da?
70.
Ha gencimmiş ya.
Ben de 78.
He, daha emmimin biri diyor ya, oğlan diyor biraz geç kaldı diyor. 50 yaşındaymış, ev verememiş.
Canım o ne cıbırlar, onlar kim oluyor da ya benim yanımda?
50 yaşındaymış daha geç, biraz geç kaldı biraz diyor.
Şu orada lan şey var ya, <laughs> kanepeleri yapıyor ya.
He.
O lan Allah Allah. Ya arkadaşım öyle, aslan yeğenim.
Var mı benden bir isteğin, bir emrin, bir arzun? Senin emrin olur.
Ya sağ ol, şu yolları yaptır da ne yaparsın?
Yani yollara benim gücüm yetmez de buradan at arabacı Nazmi emmim sesleniyor. Bak sana şunu söyleyeyim. Dün biz tesisin oraya gittik. Çekim falan yaptık. Tesis kuruluyor şimdi. Kamanın her tarafı başlıyor.
Oo.
Şuralara Kayseri karayolları, karayolları girecek.
Güzel güzel, hayırlı olsun.
Yapılır inşallah da yani o başkan da mesela bunu istemezdi. Bu şekil olmasını da oluyor yani.
Ya
Doğum sancısız olmaz diyor adam. Haklı. Yani o kadar diyor yer altına girdim. Eski su boruları neyi berbattı diyor.
doğru, o da doğru.
He. O da haklı şimdi.
Adamın ağırlığı yaptırdı.
He.
Şimdi bu bundan değil. Öteki getirdi, bu da hazır buldu. He, anlamadı.
He.
Pilavı başka, kaşık başka.
Ondan dolayı mı böyle oldu?
Ondan öyle oldu. Hani ne yapıyor oturduğu yerde? Namaz kılıyordu, namazı da unuttu.
Kim?
<laughs> Başkan. <laughs> Yok lan.
Gelmiyor mu namaza? Sen de gitmiyorsun namaza.
Ben de gitmiyorum, o gelmeyince ben de gideceğim.
Ha sen de o gelmeyince sen de kusuyorsun.
<laughs> Kusuyorum. Bu Cumhurbaşkanı gibi ya adamlar gelecek ki biz de kopacağız arkasından.
Ha. Allah.
Değil mi ama?
Onların arkasından geleceğiz diyor.
Tabii yok, onlar sallıyor, biz de sallıyor. Salla zarı kalma aşkı. <laughs>
Salazar'ın almasını diyor.
Ya
Başkan niye biraz şeyler yapmaya çalışıyor. Bir gurbetçi festival yapacak.
yok canım.
Gurbetçileri çağıracak buraya.
Kara çağırsa da oraların parasını şu yollara versin.
Yollar yapılacak.
Ya anlamadın. Ben bileli daha iyi yapacak. Ben dedim ki asfaltı ta geçen sene şu doğalgaz gitti. Cereyan gitti. Sular da gitti. Burayı yap. Öte yanına başla. En başta hastanenin yanından bu yanına iki yolu yapacaktı.
Evet.
Ondan sonra öte yanına ne zaman gidersen gideyim.
Adam orta mahalleyi yap diyor.
<laughs> Artı mahalle. Esas bina orada.
He.
Gelen giden hep orada.
İnsanlar orada.
Oraya orta mahalle nereye gidecek kurbanım? Aptallara gidecekse buyur oraya git. <laughs> Doğru değil mi?
Aşiretin oraya öyle gideceksin. Doğru söylüyorsun emmi.
Ya yok kardeş yok, adalet de yok, insan da yok hiç.
Yani emmimin biri diyor ki hasetliğimizden diyor daha başımıza taş yağmayaydı diyor.
Doğru, o da doğru.
Haset olduğumuzdan diyor.
Birbirini çekemiyor. Ha, bu sen diyorsun ki 5000 lira alıyorum. Anlamadım. Sigortan var mı? Yok. Çoluk çocuk olmuş. Okul parası, çikolata parası. Hani para? İşi bir simit bir öte yani. Kardeş gezmiyorlar. Zabıtalarımız orada oturuyor. Şeyi bekliyor. Cumhurbaşkanını bekliyor. <laughs> Ya Allah. Ha neyi bekliyorsun kurbanı?
Diyor zabıt, ben geçen dedim bak. At araba, zabıtalara söyledim. At arabacı Nazmi emmi size şikayetçi dedim.
Vallahi iyiydim size.
O diyor bizim buraya hep gelir gider bize söylemiyor diyor.
Söylemiyor, utanma daha oraya. Ulan neyi bekliyorsun ya kardeşim? Neyi bekliyorsun? Bir şu göster ya.
Reisi mi bekliyorsun lan? <laughs> Allah Allah. Gez, çanta elinde yaz, cız, zamı koy. Öyle yumurtalar yine başlamış.
Kaç lira olmuş?
45'e 50 kayma.
Götür oğlum yumurta kaç lira olmuş şimdi?
50 lira.
50 lira.
Ya şimdi süte de kaç lira?
Denesi bir buçuğa mı geliyor? 1,5 geliyor.
5 kilo süt 50 lira. Hiç adalet var mı lan? Şimdi gölde yaylıyor, samanlıkta yaylıyor. Yem ne yok.
He, şimdi yok. Şimdi kışın var da şimdi yok.
Yok adam kaça veriyor arkadaş sütü? 50 kaymak. Ama kaç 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 kaç. <laughs> Ne yapayım?
Bakkaldan alırsan kaç lira?
Aynı.
Değişen bir şey yok. İyi.
Yok lan adalet yok diyor, anlamıyor musun ya?
Doğru söylüyor. Anlamı yok mu?
Kimse yok bir şey. Kutu leblebi <laughs> 50 lira. Şuraya bak lan, şuraya git bak. Aynı 50 lira. Kardeş haydi söyle bana.
Çekirdek de öyle. Her şeye zam geldi gerçi.
Ya bir şey yok lan.
Gerçi tadımız yok. Sebzeler biraz yine düşmeye başladı varım. Sezon geldi diye ya.
Yok lan.
Dün pazara indi, ben inmedim pazara.
Pazarı hiç beğenmedim.
Var mı? Ben inmedim dün an.
Kirli kirli avratlar varmış. Baktım ki diksiniyor.
Ha sen de.
Sütü hakikat yıkadı mı? Sildi mi? Peynir getiriyorlar. O peyniri tam pişirdi de tam attı. Sütten inekten sağar hemen mayaya atar. Şuraya vur taş gibi olur. Ondan sonra taş üstüne koyarlar.
Ha.
Ya diye bir şey yok. Sütün yüzü. Şimdi çarşambayı alıyorum, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi pompalıyorum. Yapıyorsun yuvarlacak, buzdolabına koyuyorsun, oluyor bir kaya, teze yağ. Ne tereyağısı? Yemeye adam diksiniyor. Tadı yok, tuzu yok.
Tereyağı nasıl yapılıyor normalde?
Eskiden deriye kollardı, yayarlardı.
Ha.
Tuğrunda. Şöyle yaptın mı ilahının içinde böyle yağcı.
Bir suyla yıkarlardı.
Soğuk suyla yağ çıksın diye.
He.
Hani şimdi öyle bir şey yok. Hep taklide bindik.
Hep taklit diyor.
Taklit taklit.
Allah sonumuzu hayretsin ya.
Amin kardeşim. Yeter lan yeter.
Yeter hem bir daha ne konuşuyor. Geç.
Var.
Kendine iyi bak. Al var mı isten?
Sen de yok lan bağla.
Ben gidiyorum.
Gidin nereye gideceksin?
O ofise doğru bir varacağım. Şunları videoları düzenleyeyim.
Icık olsun.
Buradan kamanlara bir selam göndermeyeceğiz şuradan.
Güle güle yeşil kaman.
Ne yeşil kaman. Kaman televizyondan selamlar geliyor.
Selam.
Kendinize iyi bak.
Nazmi'yi bakın.
Nazmi Emmimi izleyin.
İzleyin.
Beğenmiyorlar ya, onu söyledim. Beğenin benim videoları da.
Benim videoları herkes seviyormuş da vallahi.
Seviyor.
Vallahi herkes geliyor. Nazmi neredesin ya benim dedim. Benim arkadaşlar var. Gelir onlarla konuşuruz dedim. Vallahi öyle.
Seni meşhur edeceğim. Seni bir daha vereceğim, az kaldı.
Vallahi iyi bir avrat bunlar. <laughs> Yengem bizi eve de koymaz.
Olsun ona hizmet ya. Sen dedi ki sen yoruluyorsun avrat, ayaklar rahatsız.
<laughs>
Sana hizmet etmek için getirdim. O avrat daha diyeceksin.
Tabii tabii tabii.
Nikah sende diyeceksin.
Tabii tabii.
Kandıracaksın yengem. Sen hiç işi bilmiyor.
<laughs> Bilmez olur mu?
Der onu halledeyim.
Tabii.
Buradan bakak bari bir de. Kendine iyi bak.
Bir.
Burada bir el sallayak, en son bitirelim.
Haydi.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.